Feyyaz Uçar'ın açıklamaları böyleydi. Geceye derbiyle birlikte paylaşımlar da damga vurdu. O zaman iki paylaşım daha var. Biz de o paylaşımları getirelim ekranlara. Bunlar da sosyal medyada çok konuşuldu, çok paylaşıldı. Kerem Aktürkoğlu maçtan bir enstantane paylaştı. Beğenenler arasında hemen görüyorsunuz zaten kim var? Arda Güler.
Arda Güler.
Bir paylaşım daha var.
Bu arada Barış Alper'in de paylaşımını beğen...
Geliyor, geliyor.
Ha o mu?
Bu Kerem Aktürkoğlu'nun paylaşımıydı. Bu da Barış Alper'in paylaşımı. Burada bir de Barış Alper'in mesajı var. Şenola Cimbom Şenola. Yine Arda Güler beğenmiş.
Yani o Arda Güler
İstanbul Sarı Kırmızı yazıyordu galiba Kerem'inkinde de. İki paylaşım beğendi. Sonra beğenilerini geri çekti.
şeyde Haziran'daki takım arkadaşlığının beğendi.
Yani genç oyuncu. Bunlar milli takımdan arkadaşları. Onların maç
Kötü bir şey yok, aramak gerek.
Tamam işte
Milli takım arkası işte.
enstantanelerini paylaştı.
Haziran'daki takım arkadaşı derken milli takıma şey yapmışım zaten.
Bu tabii Haziran'da doğru söylüyorsun.
He işte Haziran'daki takım arkadaşlarının şeylerini beğenmiş.
Haziran'da transfer de başlıyor ya hocam onda.
Ama ne enteresan. Bak çocuk beğeniyor. Yani gayet milli takım arkası baskıdan kaldırıyor.
Baskılardan kaldırıyor.
Yok ben lig için demedim ona. Yani milli takım olayı için dedim.
Öyle bakmak lazım. Çünkü Arda Güler Fenerbahçe ile özdeşleşmiş bir isim.
Hayır, özdeşleşmesini bırak.
Türkiye bana göre Türkiye'nin de özdeşleşen az
Fenerbahçeli zaten. Evet.
Ama profesyonel futbolcu hocam.
sporculardan biri. Yani bütün Türkiye'nin sevdiği bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ben tabii ki Fenerbahçeli. Yani bunlar genç daha çocuk ya. Bunlar beğenecek edecek. Bunu sonra baskıda kaldırtıyor.
Hayır gelebilir de Galatasaray hocam. Yani <clears throat> kimler kimler büyük
Ya
Tabii ki.
takımlarda forma değiştirdi.
Elvir Baliç geldi ya.
gelebilir şeydi bak şu kadar masumane.
Galatasaray'ı şampiyon yapan, Galatasaray'la kupalar kaldıran Okan Buruk da Beşiktaş'ta forma giydi.
Ha. Cüneyt'ciğim.
Ahmet Hocam Beşiktaş'ta çalıştı, Trabzonspor'da.
Tabii şu kadar masumane bir olayı nasıl baskıdan dolayı çocuk kaldırıyor yani. Bak bu kadar masumane ne yapmış? Sadece bunlar bir şey paylaşmış. Bu beğeni yapmış. Neden beğeni yapmış? Milli takımdaki arkadaşları biraz daha kendinden büyükler. Arda genç bir kardeşi. Bunlar biraz daha büyükler. Genç arkadaşlar beraber o paylaşımı yapmış. Ama vay efendim linçi yemiş herhalde ki kaldırmak mecburiyetinde kalmış. Bir de Madrid'de yaşıyor şu anda. Türkiye'de değil.
Tabii ne demişlerdi? Sen nasıl Fenerbahçelisin falan.
Tabii kesin canım.
Baskı budur yani işin gerçeği.
Hemen başlamışlar.
Sergen Yalçın, Burak Yılmaz bunlar dört büyük takımda oynadı. Bir daha ikinci tura başladılar hatta.
Ya. Futbolcuların dünyası demek biraz daha farklı. İnsanların düşündüğü gibi onlar özel yaşamlarında da birbirleriyle kavga eden insanlar değil. Onlar kendi gelişimlerini, bir arada neler yapabileceklerini ve her şey bir tarafa ülke futboluna nasıl hizmet edebileceklerini düşünüyorlar.
Şimdi bu paylaşımı belki Beşiktaşlar da kızdı.
Ne güzel.
Beşiktaş kazansa <coughs> milli takımdan Beşiktaşlı bir arkadaşının paylaşımını da beğenecekti Arda Güler.
Ya
Yani bu burada Galatasaray'ı beğendiği anlamına da gelmez zaten.
kaleci Mert düşün bir paylaşım yapsa Arda onu da beğenecek.
Tabii.
Milli takımda beraber oynayacak.
Belki alkış koyacaktı bravo Mert abi diye. Kaptanı milli takımdan olacak.
Ya bir de like etme, beğenme bunların hepsi Instagram'da şöyle bir karşılığı var gençlerde. Aa, o benimkileri beğenmişti, ben de onunkileri beğeneyim. Önüne düşen şeye Like'ı basıyorsun yani.
Tabii.
Hani öyle illa düşünülerek yapılan bir hareket olduğunu da
Tabii canım.
Ya bazen elimiz kayıyor, yanlışlıkla da beğendiğimiz oluyor, geri çekiyoruz. Yani o da o.
hemen geri çek onu.
Bak sen <laughs> Arda'nın sosyal medyasında kaç tane böyle beğeni yapmıştır. Alper'le, Barış Alper'le Kerem.
Karşılıklı kim bilir.
O da altında kalmamak için işte galip gelinen bir derbiden sonra beğenmiştir. Bir de ona baksınlar mesela bu kaldırtanlar. Yani bakalım bu Barış Alper'le Kerem kaç defa beğeni yapmış Arda'nın resimlerine.
Tabii canım.
Ya işte dediğim gibi biz de bazen yanlışlıkla da beğeniyoruz. O da tehlikeli, Serkan Korkmaz uyardı sağ olsun hemen kaldır diyerek. Allah'tan eşim çok takip etmiyor benim <laughs> sosyal medya hesaplarımı. Yani bunların üzerinde çok durmamak lazım.
Bu akşama kadar.
Biraz da gülelim istedim hocam.
Tamam. Yok bu akşama kadar dedim ben.
Biraz espri.
Kendi kendine açık verdin ya.
Ha yok, bana sağ olsun, güvenir bana. Güven önemlidir ilişkilerde.
Herhalde kendi kendine yani deşifre etti yani bundan <laughs> sonra ben bundan öncesi ve sonrası olabilir yani eşiniz tarafından.
Yoksa da aklımda. <laughs> Daha dikkatli olacağız artık bundan sonra beğeni butonuna basarken ama hani Arda Güler pırıl pırıl bir genç ve Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan da kendisinden çok şey bekliyoruz.
<laughs> Kendi kendine.
Hocası da bir an önce artık ilk 11 oyuncusu olarak oynatmaya başlarsa bir zahmet hak ettiğini düşünüyoruz.
İnşallah. Tabii.
En azından antrenman performansını Real Madrid'de bütün oyuncuların beğendiğine yönelik haberler var. Antrenmanda bu kadar başarılı olan oyuncu.
İşte bütün oyunculardan daha önemli Ancelotti onu <laughs> oynatacak da.
İşte Ancelotti de güya beğeniyor hocam. Antrenmanda sarılıyor, destek veriyor ama sahada
Tabii sarılıyor.
Ya, beğenmeseler zaten bu kadar sık oynatmama bir tarafa kadroya da almazlar sevgili Cüneyt.
görmek istiyoruz milli oyuncumuzu. Tabii.
Yani ikinci takıma gönderirler, kadroya almazlar.
İlla ki o şansı bulacak. Kiralık verebilirlerdi devre arası transferinde, vermediler.
Arda, evet. Arda yetenekli biliyoruz ve gelecek.
Ya Real Madrid bu hocam. Şimdi dünya nüfusu yaklaşık 8 milyar. Farzen bunu yani artık kadın futbolda var. Yani tabii ki genelde 6 milyarı falan ilgileniyordur futbolla. Hadi bunun 3 milyarı falan diyelim. Hadi yarı yarıya 50-50 erkek 3 milyar futbolla ilgilenen Real Madrid'de antrenmana çıkmak için yani neredeyse canı verir insanlar değil mi?
Tabii hocam.
Real Madrid'de düşün 24 kişilik
Tabii canım.
Zaten o 3 milyarın da rahat bir milyar herhalde Real Madrid'e sempatisi vardır, taraftardır demeyeyim hadi de abartı olur.
antrenman kadrosunda. Bence 3 milyarı da vardır. Real Madrid deseler gel antrenmana çıkacaksın hani sözleşme veriyoruz sana hemen gelir.
Vardır hocam ben. Tabii hocam.
Ben ondan dedim 3 milyar. Ya Arda orada düşünebiliyor musun? Antrenmana çıkıyor, kadroya giriyor. O 24-25 kişilik Real Madrid kadrosunda.
Son anlardayız. Peki lig yarışı bu akşamdan nasıl etkilendi? Psikolojik üstünlük kimsede değil herhalde. Ortada mı şu anda onu merak ediyorum.
Devam.
Hiçbirimizde psikoloji falan kalmadı aslında da.
Yok yok. Bence bugünkü maçla Galatasaray avantaj sağladı. Şöyle avantaj sağladı. Önünde iki tane oynayacağı çok zor bir Avrupa Kupası maçı var.
Yani hakikaten Belçika'nın en formda takımıyla oynayacaklar ki Belçika takımları Türk takımlarına devamlı ters geliyor. Bu şu anda Belçika'nın en formda takımı. Zaten lider, açık ara lider bir de.
Kupada da yarı finalde Kulüp Brugge'yi eledi hocam.
Kupada da Brüj'e yendiler.
Finale kaldı.
Peşine bu Avrupa Kupası maçını oynarken bir de arada Trabzon deplasmanı var hocam. O yüzden şu periyottaki maçlarda biraz Galatasaray rahatladı diyebiliriz.
Belçika futbolu bir balondur diyerek Serkan Korkmaz'ın burada söze <laughs> girmesini bekler.
Yok ama
Bir de ben bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray için çok önemli bir kere 3 tane deplasman galibiyeti aldı bak. Samsunspor çok formda son haftalarda. Tek mağlubiyeti Galatasaray karşısındaydı. Bugün Başakşehir'e yenildi. 10 kişi kaldıktan sonra o da. Arkasından gitti Ankara Gücü'ne yendi Ankara'da. Mesela işte dün gece de tuttu Beşiktaş'ı Dolmabahçe'de yendi. Cüneyt son 3 deplasmanı baktığında yani işte Beşiktaş yenmesi gerekir. Sezonun en son derbisi içeride diyorsun. Ankara Gücü düşme potasında, Samsun yani formda ikinci devre özellikle bu 3 maçtan 9 puan aldı Galatasaray.
Şimdi
milli aradan dönüş tam muamma. Aslında milli aradan dönüşte kimlerle karşılaşıyorlar o da enteresan.
Haftaya ona da bakarız.
Yani Galatasaray'ın tabii
Ama milli araya kadar puan puana
ya Union
şimdi
olur mu?
Saint-Gilloise gerçekten şu anda istim üstünde Avrupa'da konuşulan bir takım. Ben izledim de. Öyle Kopenhag'dan, Molde'den ve Sparta Prag'dan daha iyi bir takım izlenimi verdi bana.
günümüzde artık kolay maç yok. Hiçbir şampiyonla oynayan takım ve onun teknik direktörü rakibim maç kaybedecek, ben öyle şampiyon olacağım hesabı yapmaz. Bugün her iki takımın teknik direktörleri de şunu biliyorlar. Önümüzdeki bütün maçları kazanırsam şampiyonum. O yüzden Galatasaray önde olsa bile Fenerbahçe Hatay'da Becao'nun dönüşüyle, Fred'in tekrar 30 dakikada olsa oynamasıyla hem takım içindeki birlik beraberliğin de son haftalara göre geliştiğini kendileri gördüler. Kadromuz da tamamlanıyor. Biz 2 puan geride de olsak Galatasaray derbiyi, ki onlar başka sonuç bekliyordu, kazanmış olsa da bence psikolojikman bir şey kaybetmediler. Bunların özellikle Dzeko ile Mert Hakan'ın son dönemde, son hafta içinde takımı birleştirme adına yaptığı özel çalışmalar da kulağıma geldi. Fenerbahçe'de şu an daha önceden olduğu gibi şampiyonluğa inanıyor, Galatasaray'da inanıyor.
Fred döndü.
Avrupa Kupası maçı da olsa, zor kolay maçları da olsalar ligin sondan ikinci haftası kendi aralarında bir maçları var.
Düğüm orada çözülecek diyelim.
Yani oraya kadar avantajlı
Devam mı edelim?
Ne güzel bir şey. Yok yok, bu ne güzel bir şey.
gitmek istiyorlar.
Herkes konuşuyor.
Devam ediyoruz.
Yok yok, herkes konuşuyor ya. Yani Fenerbahçe'de onlar konuşuyor. Trabzon Galatasaray'da bu maç öncesi o Barış dedi ya, konuşuldu. Konuşan işi bitiriyor.
Konuşmak ister misiniz?
Yok, sen konuşacaksın. İşi bitiren sen olacaksın onun için.
Estağfurullah. Ben noktayı koyacağım. Biz de konuşmak isterseniz devam edelim diye size böyle bir baktım.
İşi sen bitiriyorsun işte, onu söylemek istiyorum.
O zaman derbi yayınımızın da sonuna geldik. Açıklamalarla noktayı koyalım. Takım oyununu sonlandırıyoruz. Hoşçakalın.